Oo. Tekeri kaydırıyor lan. Dolu.
Allah Allah. Bunlara bak. Bembeyaz etti ortalığı.
Teker yaz tekeri ya.
He.
Badanaca düşüyor. İnsan var ya daha kalkamazdı.
He.
Lan şu lastik mi taşıyordu lan?
Yok yok.
He?
Geçmiyor, araba geçmiyor. Badanaja düşüyor. Altı şey ya.
He, badanaca düşüyor.
Rampa oradan.
He, bakalım.
Millet köprüleri ya. Oo. Sen de bekle olmazsa biraz ya.
He?
Biraz bekle olmazsa.
Öyle mi yapar?
He, bekle öyle. Ve yavaş yavaş git abi öyle.
Lastiğe bakalım ya, lastiğe bir baksana.
Bu lastiğin alakası var abi. Badan kara baksana şuraya. Nasıl almaz ki? Arkadaşlar doluya tutulduk. Yazıköy'ün orası burası. Felaket bir dolu yağdı ya. Oo, mahvetti ortalığı.
Bakalım ya.
Şuna bak ya. Vay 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 vay.
O rampayı alıvere çıkar.
Çıkarsın ya. Oo, nasıl yağdı ya? Millet diyor kar. Aha sağ kar.
Ha.
Kış boyu bir tane yağ ondan sonra da çilesini çek.
He. Bu araba da zor çıkıyor baksana.
Kayarak mı çıkıyor ya?
He, kayarak çıkıyor.
Allah onu takip et, izine git. Evet.
Öyle yapacağım.
Yok ya.